Asuman.
Diyorum Cemşir. Ben sana dedim. Yuva yıkamam. O kadın senin çocuklarının anası. Kötü ettin. Olamayacak bu iş.
Gidemezsin. Gitme.
Gidiyorum Cemşir. Meyhanedeki işime geri döneceğim. Ben başımın çaresine bakarım. Sen de git, kendini karına affettir.
Bırakmam seni.
Senden müsaade isteyen yok Cemşir. Sen benim sahibim değilsin. Bir ateştir düştüydü içime, sana yok diyemiyordum. Ama bitti. Buraya kadar.
Dellendirme adamı Asuman. Ben seni görmeden yaşayamam.
Beni görmek istiyorsan git önce kendini karını affettir. Ne vakit karın yanına döner, o vakit yüzümü görürsün. Anca öyle.
Ama olmaz böyle. Bir şeyler yemezseniz bitkin düşeceksiniz. Ben doktor beyi çağırayım. Konuşun biraz. Rahatlarsınız belki.
Hemşire hanım, Halide Hanım nasıllar?
Asabı bozuk. Siz de içeri girmezseniz iyi olur.
Allah korumuş kızım. Verilmiş sadakamız varmış. Bırak çiftliğe bassın. Senin canından kıymetli mi?
Otomobili ben tamir ederim. Sen merak etme.
Sağ ol Kemal. Otomobil değil de Halide. Çok üzüldüm. Nasıl öyle bir dikkatsizlik yapabildim bilmiyorum.
Adı üstünde kaza işte Güllü. Hem Halide yakında toplar kendini. Meraklanma.
Zehra Ana, yüzüne ne oldu senin?
Bir şey yok, çarpmışımdır.
Bak bakayım bana. Doğruyu söyle, ne oldu buraya?
Vallahi bir şey yok kızım. Çarpmışımdır. Bir de bana dertlenmeyin siz.
Gidiyor musun? Kahvaltını bitirseydin.
İşe gitmeden önce bir Halide'nin yanına uğrayacağım. Onunla konuşmam lazım. Hadi görüşürüz.
Güle güle oğlum.
Halide Hanım, yemek yemiyormuşsunuz. Serum bağlamalarına da izin vermemişsiniz. Böyle iyileşemezsiniz.
Tenekeye gittiğimi de nereden çıkartıyorsun?
Öyle mi? Ya nereye gittin?
Kemal'in evine. O günden beri Kemal'in evinde kalıyoruz.
Ne dedin sen? Bir de utanmadan birlikte mi kalıyorsunuz siz?
Bunun pek bir önemi yok artık değil mi? Nasıl olsa boşanıyorsunuz.
Sen tam bir Kemal'sin.
Kemal'le biz birbirimizi seviyoruz, tamam mı? Hiç olmazsa senin gibi sevmediğim bir adamla yatıp kalkmıyorum ben.
Ağzını topla, sen haddini aşıyorsun artık.
Öyle mi? Ne olur aşarsam?
Kendine geleceksin, ağzını toplayacaksın. Duydun mu beni? Haddini bileceksin.
Anne olmayacağım diye düşünmeyin. Evlatlık alabilirsiniz mesela. Onca öksüz bebek var. Onlardan birini alıp annelik yapabilirsiniz.
Ben kendi kanımdan bir çocuk istiyorum.
Çevrenizde, akrabalarınızda bebeğine bakamayacak durumda olan birileri varsa onlardan da alıp evlatlık edinebilirsiniz.
Taburcu olmak istiyorum doktor bey.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.